Tüm öğrencilerimize iyi dersler.
Evet arkadaşlar, bugün üslü ifadelerle ilgili birkaç tane soru çözeceğiz beraber. Şimdi ondalık gösterimi üç yüz yedi virgül sıfır on sekiz olan sayının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi virgülden önceki kısmı öncelikle bir yazalım. üç yüz yedi virgül. Şimdi benim bu sayıyı şöyle ayrı ayrı parçalayacak olursam üç yüz artı yedi. Buradaki yediye birler basamağı diyorduk. Buradaki sıfırın olduğu yer onlar basamağı. Buradaki üçün olduğuna da yüzler basamağı diyoruz. Şimdi yüzler basamağını yüzle çarptım, aşağıya yazdım. Birler basamağını birle çarptım, aşağıya yazdım. Onlar basamağında sıfır var. Onu da onla çarpmam gerekiyor. Ama sıfır olduğu için sıfır onu yutacaktır. O yüzden yazmadım. üç yüz yediyi yazdım. Bu üç yüzü de üç çarpı yüz, yediyi de yedi çarpı bir olarak yazdım. Şimdi üç çarpı yüz. Bunları çözümlenmiş halini yazarken yüzü ben onun karesi diye yazıyorum. Yani ne olmuş oldu? üç çarpı onun karesi olmuş oldu. Şimdi şıklara baktığımız zaman A şıkkı ve B şıkkı üç çarpı onun kübü var. üç çarpı onun kübü var. Bundan dolayı A ve B şıklarını eliyoruz. Şimdi devam edelim. yedi çarpı bir. Burada da yedi çarpı onun sıfırıncı kuvvetini alıyorum. Ben ki onun sıfırıncı kuvveti bir yapıyor. Şıklara geldim. yedi çarpı on üzeri sıfır, yedi çarpı on üzeri sıfır. Virgülden öncesinde C ve D şıklarında hiçbir problem yok. Şimdi virgülden sonrasına geldim. Virgülden sonra hangi sayılarım var? sıfır, on sekiz. Şimdi bakıyorum. Şuraya ne diyordum ben şu basamağa? Onda birler basamağı. Şuraya yüzde birler basamağı. Şuraya ise binde birler basamağı. Şimdi tek tek yapıyorum. Sıfırı getirdim. Rengimi değiştireyim. sıfır çarpı ne dedim? Onda birler. on üzeri eksi bir. Artı dedim. Yanına geldim bir. bir çarpı on üzeri eksi iki. Virgülde sağa doğru giderken ne yapıyordum? Onun üstünü, üstündeki kuvveti birer azaltarak gidiyordum. Daha sonra artı dedim. Neyim var binde birler basamağında? sekizim var. sekiz çarpı on üzeri eksi üç dedim. Bu ifadeyi şıklarda arıyorum. sıfır çarpı on üzeri eksi bir, sıfır zaten yutan eleman olduğu için burayı götürdü. Direkt neye bakacağım? bir çarpı on üzeri eksi iki, bir çarpı on üzeri eksi iki. D şıkkında bir çarpı on üzeri eksi bir var. Yani doğru cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Evet, yandaki soruya geçelim.
Yandaki soruda da bizim için ne diyor? Bir dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu beş üzeri altı santim ve uzun kenarının uzunluğu beş üzeri sekiz santim olduğuna göre bu dikdörtgenin alanı kaç santimetredir? Şimdi öncelikle bir dikdörtgenimizi çizelim. Kısa kenarına ne demiş? beş üzeri altı. Uzun kenarına ne demiş? beş üzeri sekiz. Şimdi dikdörtgenimizin alanını bulurken ne yapıyorduk biz? Kısa kenarı ve uzun kenarını çarpıyorduk. Doğru mu? beş üzeri altı çarpı beş üzeri sekiz. Üslü ifadelerde çarpma işlemi yaparken ne yapıyordum? Tabanları aynı, tabanları aynı ise üstlerini ne yapıyorum? Topluyorum. O zaman beş üzeri altı artı sekizden ne oluyor? beş üzeri on dört oluyor. Bu da A şıkkımız. Evet, devam edelim aşağıdaki sorularla. Şimdi şurayı bir temizleyeyim. Ne diyor? yüz yedi virgül seksen bir. Bunun çözümlemesini yapmış olduğuna göre A artı B artı C çarpı X artı Y işleminin sonucu kaçtır? Şimdi buradakini az önceki yukarıda soruda yaptığım gibi çözümlemem gerekiyor önce. Ne yapıyordum? Virgülden öncesine bakıyordum. yüz yedi. Burası birler, onlar yüzler basamağıydı. bir çarpı yüzler basamağı olduğu için onun karesi. Artı sıfır çarpı onlar basamağı olduğu için on üzeri bir. yedinin yedi çarpı orası da birler basamağı olduğu için on üzeri sıfır yapıyordum ben. Şimdi geldim virgülden sonrasına. Virgülden sonra ne var? seksen bir var. Burası onda birler, burası da yüzde birler basamağıydı. Devam ediyorum. sekiz çarpı on üzeri ne diyeceğim? Virgülden sonra sağa doğru giderken ne yapıyordum? Onun üstünü birer azaltarak gidiyordum. Sıfırdı. Bir tane azalttım. Eksi bir oldu. Devam ediyorum. bir çarpı on üzeri eksi birdi. Bir tane daha azalttım. Eksi iki oldu. Yani benim şuradaki değerim ne olması gerekiyor? Şu aşağıda yazdığım ile aynı olması gerekiyor. Şimdi tek tek bakıyorum. Şimdi A çarpı onun karesi. bir çarpı onun karesi. O zaman ne diyorum? A'm demek ki neymiş? birmiş. Devam ediyorum. sıfır çarpı on üzeri bir. sıfır çarpı on üzeri bir. B'm neymiş o zaman? B sıfırmış. C çarpı on üzeri sıfır. yedi çarpı on üzeri sıfır. O zaman C'm neymiş? C'm yediymiş. Devam ediyorum. sekiz çarpı on üzeri x. sekiz çarpı on üzeri eksi bir. O zaman x'im ne? Eksi bir. Devam ettim. bir çarpı on üzeri y. bir çarpı on üzeri eksi iki. O zaman y'm de ne olmuş oldu? Eksi iki olmuş oldu. Şimdi Geldim aşağıdaki işlemleri yapıyorum. A, B, C, X ve Y'yi buldum ben. Hepsini getirip yerine yazıyorum. A neydi? birdi. bir artı B neydi? sıfırdı. sıfır artı C neydi? yedi idi. Bunu neyle çarpıyormuşum? X ve Y'nin toplamıyla. X'im eksi bir, Y'm de eksi iki idi. Topladığım zaman ne oldu? Eksi üç oldu. Burayı topladım. yedi, bir daha sekiz. sekiz çarpı eksi üçten cevabım ne oldu? Eksi yirmi dört olmuş oldu. Evet, yandaki soruya bakalım. Yandaki soruda ne diyor bize? sekiz üzeri üç çarpı iki üzeri üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi sekiz üzeri üçü yazdım. Ben bu sekiz üzeri üçü şimdi üslü ifadelerde çarpma yapmam için tabanlarının aynı olması gerekiyor. Doğru mu? O yüzden sekizi ne yapmam gerekiyor? iki tabanında yazmam gerekiyor. sekizi iki tabanında nasıl yazabilirim? iki üzeri üç diye yazabilirim. Onun üzerinde de bir üç kuvvetim daha var. Şimdi üstün üssü olduğu zaman ne yapıyordum ben? Tabanı yazıyordum. İkisini ne yapıyordum? Çarpıyordum. üç kere üçten dokuz. Yani sekiz üzeri üçüm neye eşitmiş? iki üzeri dokuza eşitmiş. Şimdi geldim işlemime devam ediyorum. iki üzeri dokuzu yazdım. Yanında ne var? iki üzeri üç var. Şimdi şuradaki soruda hatırlayın. Ne yapıyordum? Tabanları aynıysa üstlerini ne yapıyordum çarpma işleminde? Topluyordum. Yani iki üzeri sekiz artı üçten ne olacak? iki üzeri on bir olacak. Şıklara bakıyorum. iki üzeri on bir var mı? Yok. Hepsi on altı tabanında yazılmış. O zaman ben bu iki üzeri on biri ne yapayım? on altı tabanında yazayım. iki üzeri on bir. on altı tabanında yazdığım zaman on altı neye eşittir? iki üzeri dörde eşit değil midir? Şimdi ben bunu iki üzeri dörde göre ayarlamam gerekiyor. iki üzeri dört yazayım. Şimdi iki üzeri dört çarpı ne desem iki üzeri on bir olur. iki üzeri beş diyeyim buraya da. Hmm. Burası on altı çarpı iki üzeri beş mi oldu? iki üzeri dokuz, iki üzeri üç. Evet, işlemleri yanlış yapmışız. Bakın şurası ne olacak? iki üzeri dokuz yazdım buraya. Aşağıya iki üzeri sekiz yazdım. Şurayı yanlış yapmışız. Şurayı dokuz olarak değiştirirsem ne olur? iki üzeri on iki olur şurası. Şurayı da on iki yaptım. Devam ediyorum. Şuralar yanlış. Buraları sileyim.
Şimdi iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri üçüm mü vardı benim? iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri üçüm vardı. Burası da ne oldu? iki üzeri on iki mi oldu? Şimdi iki üzeri on ikiyi benim ne yapmam gerekiyor? on altı üzeri bir şey diye yazmam gerekiyor. on altım neydi? iki üzeri dörttü. Bunun üstüne kaç yazarsam iki üzeri on ikiye eşit olur? Üstüne üç yazarsam iki üzeri on ikiye eşit oldu dedik. iki üzeri dördüm ne? on altı üzeri üç. Yani sorumuzun cevabı ne olmuş oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Evet, siz de benim gibi böyle ufak işlem hatalarını gözünüzden kaçırırsanız soruyu tekrar çözmek zorunda kalırsınız. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi geçtik aşağıdaki soruya. Ne diyor bize? iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki işleminin sonucu kaçtır? Bu işlemden yukarıda bir sürü şekilde yaptık. Ne yapıyorduk? Tabanları aynı ise üstleri ne yapıyordum? Topluyordum. iki üzeri üç artı ikiden ne oluyor? iki üzeri beş oluyor. Cevap A şıkkı. Geçtim yandaki soruya. Ne diyor? Eksi üç üzeri üç çarpı üç üzeri dört işleminin sonucu aşağıdakilerin hangisinin sonucuna eşit değildir diyor. Şimdi buradaki soruları, soruyu şöyle yapayım ben. Eksi üç üzeri üç neye eşit olmuş oluyor? Şimdi bakın, negatif bir sayının tek kuvveti. Sonuç negatif mi olacak? üç üzeri dört. Pozitif bir sayının çift kuvveti. Burası da pozitif olacak. Ben eksi ile artıyı çarptığım zaman sonucum ne olacak? Negatif olacak. Şimdi şıklara bakıyorum. Negatif olanları bulmaya çalışacağım. Eksi üç üzeri beş. Negatif değil mi? Evet. üçün karesi pozitif. Bunun sonucu negatif geliyor. Eksi üçün dördüncü kuvveti. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey dördüncü kuvvet parantezin dışında değil. Yani bu dördüncü kuvvet sadece üç için geçerli. Eksi için geçerli değil. Dolayısıyla burası negatif sonuç alıyor. Şimdi geldim buraya. Burası da negatif sonuç alıyor. Eksi ile eksiyi çarptığımız zaman sonuç pozitif mi oluyor? Bizim bulduğumuz sonucun negatif olması gerekiyordu. O zaman bu benim yukarıdaki işlemin sonucuna eşit değildir diyebilirim. İşaretledim, geçtim aşağıdaki sorulara. Ne diyor? Temizleyeyim. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Şimdi parantezin içinde negatif bir ifade var. Negatif bir ifadenin ne yapıyorum? Çift kuvvetini alıyorum. Ve eksinin de çift kuvvetini alıyorum. O zaman burası ne olur? sekizin karesinden altmış dörde eşit olur. Doğru mu? Şimdi geldim. Negatif bir sayı var.
Onun tek kuvvetini almışım. İçerisi negatif olarak kalır. Yukarıdaki soruda belirttiğim gibi burası sayının çift kuvveti. Eksinin çift kuvvetini almıyorum bu tarz sorularda. O zaman cevabım eksi dördün üçüncü kuvveti olmuş oluyor. O da eksi altmış dört yapmış oluyor. Şimdi geldim. Ne yapıyordum? Üssün üssünü aldığım zaman üstleri çarpıyordum. Doğru mu? dört üzeri üçten burası da altmış dört olmuş oluyor. Geldim. altmış dört. Ne yapıyorum? Üssün üssü. İkisini çarpıyorum. Eksi bir çarpı eksi bir. Ne yapıyor? Artı bir yapıyor. Bunun cevabı da altmış dört olmuş oluyor. Gördüğümüz gibi şu üçünün cevabı aynı. Şu da eksi altmış dört yapıyor. Geçtim yandaki soruya. iki üzeri dokuz kenarlı düzgün çokgenin çevre uzunluğu on iki üzeri dokuz santim ise bu çokgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre karedir? Ne diyorum? iki üzeri dokuz tane kenarı varmış. Kenar sayısı iki üzeri dokuz tane. Bir, e, ne diyor bana? Çevre uzunluğu. Çevresi de on iki üzeri dokuz santimetreymiş. Bu çokgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre diye soruyor. Şimdi şöyle düşünürsek elimizde bir tane kare var. Bir kenarı iki santimetre. O zaman çevresi ne olmuş olur? dört kere ikiden sekiz santimetre olmuş olur. Bize çevresini vermiş. Kaç kenar olduğunu da vermiş. dört tane kenarı var. Bir kenarını bulmak için ne yapıyorum? Çevresini kaç kenarı varsa ona bölüyorum ki bir kenarını bulabileyim. ikiyi vermiş bana. Şimdi aynı mantığı yukarıda da yapmam gerekiyor. Ne yapıyorum? Çevresini on iki üzeri dokuzu neye bölmem gerekiyor? iki üzeri dokuza bölmem gerekiyor. Nasıl yaparım bunu? Şimdi gördüğünüz gibi ne? Üstler aynı. O zaman bunu şöyle yazabilir miyim? on iki bölü iki üzeri dokuz. Daha sonra on iki ikiye bölüyorum. altı üzeri dokuz oluyor. Cevabım C şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar. Grubumuzdan soru da gelmişti. Onlara da bakalım. Arkadaşımız soru atmış. Şimdi ne diyor bakalım. Aşağıda Enver amcanın uzun kenarları eşit uzunlukta olan dikdörtgen şeklinde iki parsele ayrılmış tarlasının ölçüleri verilmiştir. Bu parseller birbirine eş ve kare şeklinde en büyük parçalara bölünerek birinci parseldeki her parçaya bir şeftali, ikinci parseldeki her parçaya bir kiraz fidesi dikilecektir. Buna göre Ender amcanın tarlasına dikeceği şeftali fidelerinin sayısı kiraz fidelerinin sayısından kaç fazladır? Şimdi bakıyorum. seksen var, yetmiş iki var. Ne diyor bana? Eş ve kare şeklinde en büyük parçalara bölünecek diyor. En büyük dediğim zaman ne alıyorum? E B O B alıyorum.
Şimdi seksen ve yetmiş ikinin E B O B'unu alayım. Her ikisini ikiye böldüm. kırka otuz altı, ikiye böldüm. yirmiye on sekiz, ikiye böldüm. ona dokuz. Şimdi bundan sonrası ortak bir bölen var mıdır? Yoktur. Şuradakilerin çarpımı bana neyi verir? E B O B'u verir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Yani E B O B'um neymiş? sekizmiş. Şimdi seksen metrelik olan parçada sekiz metrelik kaç tane alan vardır? sekiz tane şurada benim şeyim olacak. Parçam olacak. Şu kenarda. yetmiş ikiyi sekize böldüğüm zaman ne yapar? Orası da dokuz yapar. Şurada da dokuz parçam olacak. on parçam burada vardı. dokuz parçam da burada var. Ne oldu? Şurada doksan parçam oldu benim. Şimdi kırk sekizi ne yapacağım? Tekrar sekize böleceğim. Burada altı parça oldu. on parçam burada vardı. altı da burada var. Burada da altmış tane parçam var. Şimdi bana diyor ki Ender amca birinci parseldeki her parçaya bir şeftali. Kaç parçam vardı? doksan. doksan parçanın hep her birine birer tane şeftali dikiyormuş. O zaman kaç şeftalim olur? doksan tane şeftalim var. Ne diyor? İkinci parseldeki her parçaya bir kiraz fidesi dikecektir. İkinci parseldeki kaç parçam vardı? altmış parçam vardı. Ne yapıyormuş? Kiraz fidesi dikiyormuş. O zaman altmış tane neyim var? Kiraz fidem var. Buna göre Ender amcanın tarlasına dikeceği şeftali fidelerinin sayısı kiraz fidelerinin sayısından kaç fazladır? Şeftali kirazdan kaç fazla? Cevap otuz olarak buluruz. Bakalım başka sorumuz var mı? Başka da sorumuz yok. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitsin. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. Hepiniz sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum.